Bir Ramazan ayında daha İsrail tehlikesi altında. Kudüs'e saldırıyorlar. Müslümanları öldürüyorlar. Kadın ve çocukları yaralıyorlar. Kudüs'ün sokaklarında ve Mescid-i Aksa'da kurşun sıkıp bomba atıyorlar. İsrail'in Kudüs'ün Yahudileştirilmesi kapsamında Mescid-i Aksa'ya saldırmasının tamamen yasa dışıdır. İsrail sistematik bir şekilde Filistinlileri bölgeden uzaklaştırarak burada bir Yahudi mabet inşa etmek istemektedir. Sistematik saldırılar İsrail'in geçmiş politikalarından bir parçasıdır. Filistinliler hala Nekbe'yi yaşamaya devam etmektedir. Bu felakete son verilmesi gerekmektedir. İsrail, Mescid-i Aksa'ya baskın yapmasının ardından orada ibadet halinde bulunan Filistinli kadınlara yönelik büyük bir saldırı girişiminde bulundu. Bu hunharca saldırı İsrail'in bölgeye uygulamış olduğu sistematik saldırıların bir neticesidir ve Filistinli her kesimin hedef alındığının göstergesidir.